Evet, bugün bu görmüş olduğunuz cevşen kolye uçlarının yapımını öğreteceğim. Şöyle küpe de olabilir. Büyük seviyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. 4 numara kristal, 11 numara kum boncuk. Bugün sizin için beyaz yapacağım. 20 numarada misina kullanılacak. Şöyle cevşen dualarına ihtiyacınız var. Şöyle de folyo yeterli olacaktır. Şimdi 1 metre ipimizi kestik. 7 tane kumumuzu hazır ettik. Şöyle 7 tane kumumuzu hazır ettikten sonra getiriyoruz aşağıya doğru. Birazcık ipiniz kalsın. Şu şekilde düğümümüzü atacağız. Şöyle bir ve şöyle 2. Evet. Bu şekilde düğümümüzü attıktan sonra iğnemizi alıyoruz. Küçük iğneleri tercih edin. Birkaç kere kumdan geçeceğimiz için daha kolay olacaktır. Şu şekilde bir tane kumu boş şekilde atlıyoruz. Atladıktan sonra bir tane kristal alıyoruz ve 3 tane kum alıyoruz. Hep aynı işlemi tekrar edeceğiz. Birinci sırada bir kristal ve 3 kumu aldık. Ne yapıyoruz? Hemen aşağıya indiriyoruz boncuğumuzu. İndirdikten sonra kristalimizin içinden ve yanındaki boncuktan geçiyoruz. Evet, şu şekilde olacak. Birinci turu, birinci sırayı bu şekilde yapacağız. Bir kristal, 3 kum alarak aşağıya indiriyoruz. İndirdikten sonra kristalden ve hemen önümüzdeki boncuğun bir tanesinden geçiyoruz. Evet, bütün sırayı bu şekilde yapıp geleceğiz. Evet, bu şekilde yaptık. 3 ve 6 oldu. Son bir tane daha yapıp yukarıya geçmeyi de göstereceğim. Onun için bekledim. Bir kristal, 3 kum alıp hemen boncuğumuzu aşağıya indiriyoruz. Ve kristalin içinden, şöyle kristalin içinden ve önündeki boncuğumuzun içinden şöyle geçeceğiz. Evet, bu şekilde olduk. Şöyle düzeltebilirsiniz. Ne yapıyoruz burada? Hemen kristalden yukarıya. Şöyle kristalden yukarıya çıkıyoruz. Şu şekilde.
Evet, ipimiz dolanabilir. Hemen asılalım. Ne yapıyoruz? Hemen yandaki kum boncuğumuzdan geçtik. Şöyle üstteki boncuğumuzdan da geçtik. Bu şekilde birinci sırayı bitirmiş olduk ve üst katımıza çıktık. Bu üst katta da yapacağımız işlem bir kum, bir kristal, bir kum. Aldık. Ne yapıyoruz? Karşı üst boncuğumuzdan geçerek evet şu şekilde vereceğiz. Hemen ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz. Bir kum, bir kristal ve bir kum. Şu şekilde alıyorsunuz ve üst kumdan, karşı üst kumdan geçerek arayı tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde yaparak sıra sonuna geleceğiz. Evet, son aşamamıza geldik. Tekrar bu şekilde bir kum, bir kristal, bir kum alıp ne yapıyoruz? İki tane boncuğumuzdan, şöyle iki tane boncuğumuzdan geçiyoruz. Evet, bu şekilde olduk. Evet, bu şekilde olduktan sonra bu şekilde iki sıra daha ayrıyeten yapacaksınız. İkisini bir ekleme yapacağız. Hemen devam ediyoruz modelimize. 3 sıra zaten. Birini yaptık, ikinciyi yaptık ve şimdi üçüncü sıramızı yapıyoruz. Şimdi 4 tane kum alıyoruz. 4 kum, bir kristal ve bir kum alıyoruz. Şu şekilde 4 kum, bir kristal, bir kum aldık. Aşağıya indirdik. Ne yapıyoruz? Kristalimizin içinden aşağıya indik. Kumdan geçmedik. Direkt kristalimizden geçtik. Ne yapıyoruz burada? Tekrar 4 tane kumu alıp şöyle 4 tane kumumuzu alıyoruz ve 3 tane şu üçlü boncuğumuzdan, aradaki üçümüzden geçiyoruz. Evet. Bir bu şekilde olacak. Şimdi arayı da tamamlayacağız. Arayı da bir kum, bir kristal ve 3 kum alıyoruz.
Şu şekilde. Aldıktan sonra aşağıya indiriyoruz. İndirdik. Ne yapıyoruz? Kristalimizin içinden aşağıya doğru girdik. Girdikten sonra ne yapıyoruz? Bir tane kumu alıp şu üçlümüzden 3 tane boncuğumuzdan geri çıkıyoruz. Şöyle geçiyoruz. Evet, hemen düzeltelim. Evet, bu şekilde. Bir bu şekilde, bir bu şekilde olacak şekilde yapacağız. Bir tane daha göstereceğim. Ne yapıyoruz? 4 tane kumu alıyoruz. Bir tane kristal ve bir kum. Şu şekilde aldık. Aşağıya indiriyorsunuz. İndirdik. Ne yapıyoruz? Hemen kristalin içinden geçiyoruz. Evet, geçtik. Tekrar 4 tane kumu alarak, şöyle 4 tane kumu alarak ne yapıyorduk? Üçlü boncuğumuzun içinden geçeceğiz. Şöyle bu şekilde. Evet, düzelterek yaparsanız daha düzgün olacaktır. Şöyle hemen bir tane kum alıyorsunuz. Bir tane kristal, 3 kum alacağız. Evet, bu şekilde aldıktan sonra indiriyoruz. İndirdik. Ne yapıyoruz? Fazla almışız. 3 tane alacaktık. Kristalden aşağıya indik. Ne yapıyoruz? Bir tane kumu alıp o üçlü boncuğumuzdan şu şekilde üçlü boncuğumuzdan geçiyoruz. Evet, bu şekilde olacak. Bir dörtlüden yapacağız. Bir şu şekilde birliden başladığımızdan bitirip şu şekilde üçüncü sırayı tamamlayıp geleceğim. Evet, sonuna geldik. Sonda da 3'ten geçip şu aradakini son defa yapacağız. Hiçbir şeyi boş kalmayacak. Şöyle bir kum, bir kristal, 3 kum alıyoruz ve geri dönüyoruz. Şöyle aşağıya indiriyoruz.
Kristalimizin içinden geçiyoruz. Bir tane kum alıp şu gördüğünüz tek tek geçebilirsiniz. Artık çok geçtiğimiz için hepsinden bir geçemeyebiliriz. Şöyle hemen son bakalım geçecek mi? Evet, geçmiyorsa zorlamayalım. Bir aşağıya inebiliriz. Şöyle şuradan şu şekilde aşağıya inebilirsiniz. Bu zaten bir tane oldu. Bunu bitireceğiz. Şöyle durmasına şey yapmayın hani. Eklediğimizde bu şekilde düzelecektir. Şöyle duruyor zaten. Şöyle hepsi bir. Yanlış yaptım diye üzülmeyin. Hemen ne yapıyoruz? Bu ipimizi kaybediyoruz, temizliyoruz. Daha sonra öbür modelimizle birleştirmemizi yapacağız. Cevşen duamızı içine katacağız. Şurada bir düğüm atalım. Evet. Attık. Ben birazcık daha yürütmeyi seviyorum. Ama boncuklardan fazla geçtik. Şöyle bir tane daha bir düğüm atalım. Ve şöyle bir geri geleyim. İstediğiniz şekilde ip göstermedikten sonra her türlü geçebilirsiniz. Ben biraz daha fazla geçmeyi istiyorum. Çünkü daha sağlam olacak diye. İşlerim de genelde sağlamdır. Evet, şu da ortadaki ipimiz. Şöyle ucuna iğne taktım ve geldim. Bunu da yürüteceğim biraz. Şöyle şuradan çıkalım. Onu da kaybedeceğiz. Zaten iki tane düğüm atmıştık. Gene ne olur ne olmaz diye şu şekilde bir düğümümüzü daha atalım. Geçebilir miyiz? Geçtik. Evet, buradan geçemeyiz artık. Şöyle şuradan geçmedi mi? Fazla şey yapmayın. Boncuğunuz kırılabilir. Şu şekilde bunu da kestik. Evet, bir sıramız bitti. Evet, bunu da dibinden kesip evet.
Şöyle ikinci sırayla devam edeceğim. Evet, bu şekilde bir tane daha ikinci sıradan yapın dedim. İki sıralı daha yapacağız ve birleştirmeyi bu şekilde başlayacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle ipimizi döndürelim. Evet, şu ipimizi de kaybedebiliriz. Evet, şöyle bir dibinden keselim onu da. Rahatsız etmesin sizi. Siz kesmeyebilirsiniz. Daha sonra içinden geçebilirsiniz. Hemen birleştirme için hazırlayalım. Ne yapıyoruz? 4 tane kumumuzu aldık. 4 tane kumu aldıktan sonra aşağıya indiriyoruz. İndirdik. Ne yapıyoruz? 4 yaptığımız boncuğun şöyle 4 kum aldık. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle kristalinden ve kumundan geçiyoruz. Evet, geçtik mi? Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar kristalimizin içinden, aynı kristalimizin içinden geçip şöyle geçtik. 4 tane daha kum alıyoruz. Şöyle 4 tane daha kum alıp ne yapıyoruz? Hemen 3 tane boncuğumuzdan geçiyorduk. Şöyle. Evet. Şöyle bir tanesini birleştirdik. Şimdi ortadaki birleştirmeyi yapacağız. Onda ne yapıyorduk? Bir tane kum alıyorduk. Bunda da bir tane kum alacağız. Hemen şöyle kristalinden, kumundan geçelim. Onda da tekrar kristale döneceğiz çünkü. Şöyle kumlardan 3 tane kumdan boş şekilde geçin. Daha sonra kristalden geçeceğiz. Şu şekilde kristalin içinden geçiyorsunuz. Ne yapıyoruz? Bir kum alıyoruz. Bir tane kumu aldık. 3 tane boncuğumuzdan şu şekilde geçeceğiz. Evet, şu şekilde bir taneyi aldık ve oraya yerleştireceğiz.
Şu şekilde düzgün şekilde asılalım. Şöyle ikinci birleştirmemiz de oldu. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir tane daha sizinle yapacağım. Gerisini de aynı şekilde yapacaksınız. 4 tane kum alıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi dörtlü birleştirmemizde kristalimizden şöyle kumumuzdan mı geçelim? Geçtik mi? Geçtikten sonra ne yapıyoruz? Kristalimizden aşağıya iniyoruz. Şu şekilde. İndik. 4 tane kumu alacağız. 4 tane kumumuzu aldık. Şu gördüğünüz üçlüden 3 tane kumdan geçiyoruz. Evet, düzeltelim. Bir tane kum aldım. Şöyle kristalimden geçiyorum. Arada takılabilir. Şöyle hemen düzeltelim. Ne yapıyorduk? Kumumuzdan şöyle önümüzde geçelim. Şöyle kumdan 3 tane kumdan geçeceğiz. 2 ve kumdan ve kristalden geçiyorum. Evet, bu şekilde geçtim. Ne yapıyorum? Bir tane kum alıp üçlüden şöyle 3 tane kumumdan geçerek yerleştireceğim. Bu şekilde. Bu sırayı da kristal almadan sadece kumları ekleyerek gideceğiz. Şu şekilde 4 tane sizin için yaptım. Aynı şekilde buraları da devam edeceğiz. Ve 2 tane boş bırakın. Cevşen kapamayı da öğreteceğim. Şu şekilde yapıp geliyoruz. Evet, şu şekilde devam ediyoruz. Birleştirip geldim. Şu kadar 3 tanesini açık koyup şuraya cevşen yerleştireceğiz. Hemen cevşeni öğreteceğim. Şöyle şu noktalı yerlerden kesilecek. Evet, şu şekilde Şöyle cevşenimiz büyük olduğu için 4'e katlamanız gerekmiyor. Şöyle 2'ye katlayın. Hemen bir folyoya saracağız. Şöyle folyoya saralım. Şöyle. Evet, şu fazlalığı kesebilirsiniz. Şöyle birazcık keselim. Evet, şu şekilde sardınız cevşen duamızı. Ve şöyle bandımız var. Hemen bir de bantlayalım. Şu şekilde. Evet, bu şekilde bantlayın. İstediğinizde şöyle hemen yerleştirelim içine. Şöyle belli de olmayacaktır. Folyolu olduğu için de parlayacaktır. Şöyle şu şekilde ne yapıyorduk? Hemen üçüncüde kalmışız. Ne yapıyorduk? Bir tane alıyorduk. Hemen kristalimizden şöyle kumumuzdan geçiyorduk. Evet, iğnemiz içinden geçti. Ne yapıyoruz? Hemen üst boncuğundan şu şekilde kumundan da geçiyoruz. Geçtikten sonra kristalimizden de geçtik. Bir tane kum alıp 3 tane boncuğumuzdan şu şekilde çıktık. Evet. Bu şekilde olduk. 2 tane kaldı. 1 metre kesmiştim. Siz daha fazla kesebilirsiniz. Biraz daha fazla kestikten sonra yetecektir. Şöyle 4 tane aldım. Kristal kumumdan geçtim ve kristalimden geçiyorum. Aynı işlemi yapıyorsunuz birleştirmede. Şöyle geçemedim. Tekrar bir deneme. Evet. Video çekmek kolay gibi görünüyor ama çok zor bir iş. Hata yapıyorsam da kusura bakmayın. Şöyle 4 tane aldım.
Ne yapıyoruz? 3 tane boncuğumuzdan geçiyoruz. Geçmezse de tek tek geçebilirsiniz. Bazen üçünden bir geçmiyor çünkü. Şöyle hemen geçtim ve sonuncumuzu da yapacağız. Çok güzel oldu. Bayıldım ben bu modele. Şu şekilde bir tane kum aldım. Şöyle üçlü boncuğumuzdan geçeceğiz. Şöyle boş geçelim. Evet, kumumuzdan ve kristalimizden boş geçip bir tane kum alıp aşağıya ineceğiz. Ve ipimiz de azaldı. Şöyle bir tane kumu alıyoruz. Şöyle üçlümüzden şöyle bir taneden mi geçeyim? Hepsinden geçmeyecek. Şöyle araya takılıyor. Düzelterek yaparsanız. Şöyle yerleşti. Çok da güzel oldu. Ben bayıldım bu modele. Şöyle hemen aşağılara doğru gelebilirsiniz. Şöyle geçerse şu şekilde ipinizi kaybediyorsunuz. Her modelde bu şekilde yürüterek, ama ip göstermeyeceğiz tabii ki. Şöyle şuradan gelelim. Şuraya bir düğüm atalım önce. Şöyle attıktan sonra ne yapıyorduk? İçinden mi geçiyorduk? Oradan geçmeyeceği için şuradan bir dönüş yapalım. Evet. Evet, bu şekilde olduk. Çok da güzel oldu. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Şöyle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi size bir tanesini kolye yapacağım. Hadi siyahı yapalım. Şöyle minik halkalara ihtiyacınız var. Şöyle minik halkalar var. Büyük halkası. O geçebilir ancak. Şöyle iki tane vardı benim de. Şöyle zincirimi önceden hazırladım. Ne yapıyorum? Şu şekilde evet, geçen bir tanesinden şöyle rahat geçen boncuktan, daha iri boncuklar var çünkü.
Durun. Geçmedi. Evet. Evet, şu kolay geçti. Hemen ne yapıyoruz? Halkamızı kapattık ve birleştirdik. Bu şekilde. Evet, ufak halkamızı açıyoruz ve boncuğumuzun içinden geçiyor. Geçirebilirsiniz. Şimdi bunu buna geçirdik ve bunu da bir ara atlayarak şu şekilde buna geçirelim. Evet. Şu şekilde, şu şekilde geçiriyoruz. Geçirdikten sonra da ne yapıyoruz? Halkamızı birleştiriyoruz. Evet, bu şekilde size kolye oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok da güzel oldu.